Dişimi döndürüyorum.
Evet.
Dişimi döndürüyorum. Ağzımın içinde dişim çıksın diye dişimi <laughs> döndürüyorum. Ay, çok... Bildiğin diş çıtırdama sesi geliyor lan oradan. Etimden koparıyorum onu bildiğin yani. Upuzun. Başlattım. Ay. Bu ben değilim ki. Bu ben değilim ki.
O sensin Zeynep.
Ay çok kötü. Yani o saç ne Zeynep, kendine gel. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne izliyoruz biliyor musunuz? <laughs> YouTube'dan silinmiş çok eski videolarımı izleyeceğiz sizinle beraber. Ben hiçbir şekilde videoları izlemedim. Arasında gram hatırlamadıklarım var. Ne konuşmuşum, ne söylemişim bilmiyorum. Annem teker teker seçti. Dedi ki bunları izleyeceksin dedi. Ben de tamam dedim. Hani ne kadar utanç vericidir, utanç yani belki utanç verici videolar yoktur aralarında artık, bilemiyorum tam olarak. Bunu izlemeden karar veremem. Bu arada annem de benimle beraber.
Hepinize merhaba diyoruz arkadaşlar. Sizler için özellikle seçtim bunları. Biz kaç senedir YouTube'dayız Zeynep? 8-10 sene oldu değil mi?
Bayağı oldu.
Zeynep'in kanalına ilk önce arkadaşlar yüklediğimiz videolar bunlardı.
Öyleymiş.
<laughs> Daha sonra kanal ilerledikçe, Zeynep de büyüdükçe biz bunları silmiştik.
Öyleymiş.
İyice küçük videolar olduğu için.
Bu arada evet, Spider-Man'in nerede Zeynep? Hep köpek balığım var. Spider-Man'in nerede? Arkadaşlar bu Spider-Man benim her zaman tam buramda. Bu hiçbir zaman buradan gitmeyecek ama sadece bunu kenara almıyorum. Çünkü artık bana küçük gelmeye başladı. Köpek balığını böyle gece uyurken sarılıyorum da falan, böyle kocaman olduğu için daha rahat oluyor. Bu küçücük oluyor, sadece buna sarılabiliyorum o yüzden.
Evet. Yorumlarda çok duyuyoruz. Örümceğim nerede, örümceğim nerede diye soruyorsunuz.
Örümceğim mi gerçekten?
<laughs> Gerçekten örümceğim yazıyorlar.
Örümceğim.
<laughs> Sen öyle demiştin ya videoda.
Hiç hatırlamıyorum.
O yüzden öyle soruyor arkadaşlar. Örümceğim nerede diye.
Bu arada dudaklarım çatladı. Asla bir şey sürmedim. Lütfen yanlış anlamayın. Çünkü birazcık şuralarda bir şey, dudağım dışı da çatlamış herhalde. O yüzden bir değişik duruyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi
Hemen Zeynep'in küçüklük videolarını izlemeye başlayalım mı?
alır.
Hangisinden başlayalım? Diş videosundan başlayalım, sonra sıradan izlersin.
Onu hatırlıyorum. Onda bir sıkıntı yok. Buldum onu.
Zeynep kendi kendinin dişini çekmişti videoda.
Ben bu arada bu yaşıma kadar tüm dişlerimi kendim çektim. Şimdi diş çekme videomu başlattım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dişimi çekeceğim.
Şimdi çekeceğim sen bu yüzünü.
4 tane dişim sallanıyor. Şu, şu, ikisi pek sallanmıyor ama şu sallanıyor. Şu
Bu tip ne ya?
çok az sallanıyor da fazla değil bu. En çok bu. Çürük olduğu için çıkabilir çünkü.
Dişimde bir şey kalmış.
Bugün sizlerle o dişimi çekeceğim. Elimle mi çekeyim, peçeteyle mi?
Şimdi bu şey...
Ah.
Ne tatlı.
Bu dişime. Ah. Peçeteyle mi çekeyim, elle mi çekeyim?
Sizden cevap bekliyor arkadaşlar.
Evet, güya size soruyorum ve gerçekten sizden cevap bekliyorum şu anda.
Hangisi? Bir kez elle, tamam. Sonra peçeteyle çek.
Bu 14 dakikalık bir videoymuş bak. Ay bunu SS almam lazım. Ay çok iyi. Aa, tipe bak. İğrenç.
Ha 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 ha.
Yalnız dişim çekmiş miyim?
Evet çekiyorsun.
Bildiğin diş çıtırdama sesi geliyor lan oradan, etimden koparıyorum onu bildiğin yani. Hayır, dişim çok sallanmamış da biraz daha beklesem düzgün sallanacak. Kendim iyice böyle bir sallattırıyorum, elimle gevşettiriyorum o dişi. Öyle yaparsa tabii geri zekalı.
Ay canım benim.
<laughs>
<laughs> Yaparım anne diyorsun. Kızım dişçiye götüreyim diyorum.
Çıkmayacak bu. Çıkmazdı.
Yok diyorsun.
Ama bak kendim yapmasında bir sorun yok.
Ben çekmek istiyorum diyorsun. Ben ne yapabilirim ki?
Zevkli çünkü.
Bari video çekelim o zaman dedik. <laughs>
<laughs> Aha çektim herhalde. Alamıyorum. Kanatıyorum yalnız dişimi. <laughs> Ama <laughs> bana gülüyorlar arkadan. Artık be kızım.
Bu.
<laughs> Ağza bak. Of, dişimi döndürüyorum.
Evet.
Dişimi döndürüyorum. Ağzımın içinde dişim çıksın diye dişimi <laughs> döndürüyorum. Ay, çok kötü. Benim dişlerim o yüzden yamuk herhalde. <laughs> Harbiden olabilir. Kökleriyle direkt böyle sallandırmışım oraları. Çekmişim. Hayırlı uğurlu olsun.
Tam çekerken göründüm, ben göremiyorum tabii buradan.
Herhalde. Tam burada çıkıyor dişim herhalde. Elimle çıkartıyorum ben. Ay gülüyorlar. Çıkardım, gözükmüyor.
<laughs> Mutlu oldun orada.
<laughs> Harbi bayağı mutlu olmuşum bu arada.
<laughs>
Bu.
Allah'ın işsizi, Allah'ın işsizi. Dişimi çekmişim ve dişimin elime alıp içindeki kanları peçete sokuyorum, temizlemeye çalışıyorum. Allah'ın işsizi ya.
Diş temizleyici kanlarını temizliyoruz. Böbrek ameliyatı. İşte böbrek ameliyatı yapıyoruz çocuklar. Çürük dişin nesini merak ediyorsunuz Allah'ım.
Evet arkadaşlar, çürük dişin nesini merak ediyorsunuz?
Gayet haklı yani, dişim çürümüş ve zaten süt dişimmiş, o da çıkıyormuş yani. Neyini merak ediyorsunuz?
Bildiğiniz çürük diş çürümüş, kararmış bir diş. Nesi var onun? Görünecek bir şey yok ki hiç.
Şimdi çok şey böyle misafir çocuğu gibi durduğum bir video var. Açtım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kur'an kursunda yaşadıklarımı anlatacağım.
Gelemedim yani, bakıyorum. Ha.
Kur'an kursu mu? Ya sen kaç yaşındasın sen?
Evet.
Bugün benim okulda bir tane arkadaşım vardı.
Bilmiyoruz.
Akşam yani sabahtı.
Aksam aksam evet.
Tam okuldan çıkış zamanında birkaç saat, 15 saat önce arkadaşımla
Birkaç saat 15 saat önce.
Hayır bak bak. Diyorsun ki akşam yani sabahtı.
küsmüştüm. Ama arkadaşım şaka yapıyordu.
Birkaç saat önce yani 15 saat önceydi diyor.
Ama ben bilmediğim için arkadaşıma da küsmüştü. Ben de arkadaşıma küsmüştü. Bir tane daha benim bir tane <laughs>
Aynen kanka haklısın. Tamam.
Bak nerelerden nerelere gelmişsin Zeynep. <laughs> Konuşamıyor musun yeni zamanı?
Vallahi konuşamıyormuşum ya, bu ne?
o da benim arkadaşıma da küsmüştü. Ama arkadaşıma şaka dedi. Sonra bana da şaka dedi. Bir kağıda yazıp arkadaşıma şaka dedi. Mesela böyle şaka dedi. Sonra bana da
Mesela böyle şaka dedi.
şaka dedi böyle. Kağıda yazıp.
Bunun başı güzeldi. Hemen öbürüne geçebilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle bir yere gitmiştik. Markete gittik denerken film izleyeceğiz. Kiralık Aşk.
Oha, zamana bak, Kiralık Aşk dizisi izliyoruz. Ay çok iyi, çok iyi.
Bak bak ne diyorsun orada.
Bayılırım. Romanlarımı yazacağım büyüyünce. Giderken boru adam.
Bunu kurmaya çalışmışsın en
Giderken bu boru adam
En
azından.
böyle.
azından.
Romanlarıma yazacağım diyorsun.
Kolları boru, elleri eldiven. İyi yak.
İyi, ay ıslak da bir dokunacaksın.
Buraları boru, ayağı plastik bot, buraları boru, ayağı plastik.
Oha, bu nasıl bir bacağa bak. Anne çarpılmış.
Hayır ne saçma bir videodur. Sen bunu videoya niye çekersin değil mi? Dedik illa anne videoya çekelim. Boru adamı videoya çekmek istiyorum dedin. Ben de seni kırmadım, çektim.
Şurada çok değişik bir şey var. Büyük elimle kamerayı kapatmışım. Hemen geçtim ona.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bahçede hamam böceği yakaladık. Hamam böceği.
Ne seslendiriş ama. Harika.
Çok kötü.
Böyle bir video görmediniz.
Hamam böceği.
Ne utanç verici video. İnsan hamam böceği deyip yayınlar mı?
<laughs> Aa, saçma sapan bir şeyler var şimdi senin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dondurma arabasını tanıtacağım.
Bak burada biraz açılmışsın Zeynep. Biraz daha konuşmaya başlıyorsun.
Ay bu sen kimsin?
Biraz daha konuşmaya başlamışsın bak.
Bu tip ne?
Birkaç tane cici biciler var.
Oha, o Barbie'ler o kadar uzun zamandır bizde duruyor mu?
Evet, çok tatlı değil mi?
Hala bizde duruyorlar bu arada. Ben onları şu anda buraya açıkçası ben şey yapmayı çok istiyordum. Ay bu odaları aldığımızda yine çok küçük değildik ama diyordum balkonlu bir oda benim oldu diyordum. Balkona oyuncakları dizeceğim, getireceğim hepsini, Barbie'leri dizeceğim diyordum. Sonra annem oraya çamaşırları koyuyor.
<laughs> Bütün hayalleri yıkıldı.
<laughs> Galiba bayağı güzel yıkıldı bu arada hayallerim. Bu kadardı. Sonra şunu izleyelim.
İyi değil.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yarın Ken'in doğum günüymüş.
Barbie ve Teresa ona hediye almaya gitmişler.
Gideceklermiş.
Evet, başlayalım.
Çok tatlısın ama.
3 tane de kıyafet var yani. Bir de Elsa'nın yalnız. <gasps> O saç ne?
Geçebiliriz bu videoyu.
Sıradaki videomuz baktık.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün yine sizlerle...
Yapıcı ne?
He, burada çenen açılmaya başlamış.
Piç.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Yalnız hala o zaman da
Yepyeni bir videoyla karşınızdayım diyorsun hızlı hızlı.
öyle diyorum, hala öyle bu arada. Hızlı gitti mi bazen kelimeleri yutuyorum arada hala.
Evet, bugün yine sizlerle sürpriz yumurta açacağım. Gördüğünüz gibi iki tane sürpriz yumurta var. Yani burası bildiğimiz bu yumurta. Daha önceki videolarımda açmış olduğum sürpriz yumurtaları. Bu yumurtaları açtıktan sonra sürpriz yumurtayı açacağım.
Bakalım. Valla gayet güzel sürpriz yumurta açıyorum. Troll mirol çıkıyor. O ne?
Evet arkadaşlar, beklediğiniz an geldi.
Oha, kadar kötü yapılır mı bir şu?
Ne?
Soru işareti var ekranın köşesinde. Hayır, bir de balon sıkışmış orada basık bir şekilde.
O zaman yeni zamanımız ekrana böyle bir şey koymasını bile bilmiyoruz doğru düzgün. Anca o kadar koymuşum işte.
Of, baya baya değişik. Şimdi sıradaki videomuza geçtik.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün sizler için Mickey ile Minnie'yi tanıtacağım arkadaşlar.
Vay, tanımıyorlar zaten.
Evet, ilk önce Mickey'yi şöyle koyalım, Minnie'mizi tanıtalım. Çok güzel pembe kıyafeti.
Kıyafeti. Video 2 dakika 44 saniye falan olmuş ve hayatımda izlediğim en sıkıcı videolardan biri olabilir. Ve zamanında bunlar izlenmiş mi izlenmemiş miydi hiçbir maşallah yani.
Evet, izlenmişti.
Gerçekten.
Acemiyken bu kadar çekebiliyorduk. Sen de bu kadar konuşabiliyordun.
Yani diğer videomuz en azından konuşabiliyormuşum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Ay aman elhamdülillah.
Bugün oyuncak tanıtım videomla sizlerleyim. Bugün sizlerle Bob'la onu öldürmek isteyen düşmanını tanıtacağım arkadaşlar. İlk önce bunu
<laughs>
Arka planımız tahtadan. Yazı tahtasından.
Olabilir. Olabilir.
Arka planımız yazı tahtasından.
Işıklandırma berbat. Işık yok.
Işıklandırma berbat.
Işıksız çekiyoruz ha. Böyle
Masa beyaz masa değil. Normal şu, hatta balkonda o masa. O masanın üstüne beyaz bir tane şey almıştık.
tahta.
Tahta. Beyaz tahta var onun üstünde. Kamera desen zaten o ayrı bir değişik.
Kamerayla çekmiyorduk tabii. O zaman
Kamera dediğim yani telefon kamerası anlamında.
da telefon çok iyi değildi. Kamera ışığı yoktu. Işıksız videolar hep bunlar. Sünger Bob'u oynatırken göster sadece.
Şöyle.
Hani güzeldi ya oyuncak.
arkadaşlar, artık Bob'un ayıcığını verdiğimiz için rahat edebiliriz. Ağlamaz. Uyuyor bakın.
Kesinlikle uyuyor. Asla arkadaki tuşa basıp onun gözlerini ben kapatmıyorum.
Gördüğünüz gibi botla çok güzel kısa bir oyun oynadık arkadaşlar.
Kısa. 6 dakika bilmem kaç saniye. Neyse sıradaki videomuza geçiyoruz. Bu videoda saçlarım upuzun. Başlattım. <gasps> Saçlara bak. Ay bir de boyuyor. Ama.
Arkadaşlar merhaba.
Ay. Bu ben değilim ki. Bu ben değilim ki.
O sensin Zeynep.
Ay çok kötü. Yemin ederim çok Yani o saç ne Zeynep, kendine gel. Aa, ay çok kötü.
Niye kötü diye kocaman, kocaman saç işte.
Saçlarım hala kıvırcık bu arada. Orada da kıvırcık.
Hafif dalgalı.
Yani dalgalı işte, kıvırcık dediğim yani iyice böyle buktu buktu bir şey beklemeyin siz de. Bu saç ne?
Bugün sizlerle beraber kendi saçımı
Saça bak be, maşallahı var yani. 100 metre şimdi burada. Aslında böyle daha rahat bu arada. Öyle 10 saat saçımı yıkamaya çalışıyorum yani şampuan da daha fazla gidiyordu. Başlattım bakalım.
boyayacağım. Peki Zeynep için niye saçını boyayacaksan burası böyle burası böyle diye sorarsanız. Çünkü benim önceden boyattığım bir kısım vardı sarı. Sadece burayı boyayacağım. Şuradan başlayacağım. Nereden başlayacaktım? Şuradan başlayacağım boyamaya, gerisini de boyayacağım. Sizce hangi renk boyayacağım acaba? Bir düşünelim.
Edite bak. <laughs>
Pembe. Buldum. Bakın şurada buldum derken burada bir tane pembe boya almıştık.
Buldum derken yani bayağı saçlarımı boyuyorum.
Evet, sonuca bakalım.
Asla dip... Ay ama.
Yıkayıp geldikten sonra görüşürüz.
Saçlara bak.
Maşallah.
Bildiğim pembe.
Saçımı pembe boyayacaktım. Ama şu anda kamerada gözüküyorsa saçlarım mosmor ama o kadar güzel bir mor olmuş ki şu anda
<laughs>
Ama gerçekten çok tatlı olmuş rengi, değil mi?
mor olmuş ama o kadar pembiş pembiş.
Güzel olmuş.
Tırnaklarım da
Ay dur. Ay saçlarımı açıyorum dur.
bu arada siz şu andaki saçımı mora boyadım ya arkadaşlar. Siz şu an saçımı mora boyadığımı beğendiniz mi? Videonun başında da dediğim gibi siz evde kendi kendinize saçınızı boyadınız mı?
Vay be. Ay.
Hangi renge boyadınız yazmayı da unutmayın. Bu arada siz en çok hangi rengi seviyorsanız onu da yorumlara yazmayı sakın. Elimde saç var. Bu arada elimde saç var derken ellerim aklıma geldi. Ellerim pes pembe oldu. Artık böyle 1-2 hafta böyle pembiş pembiş gezerim. Yüzme kursuna da artık pembe tırnaklarla giderim.
Oo, yüzme kursuna da gidiyorum.
Hı hı.
Vay. Ben eskiden arkadaşlar yüzme kursuna gidiyordum. Her sene yazdırıyordunuz beni değil mi? Her sene yüzme kursuna gidiyordum. O yüzden omuzlarım benim küçüklükten gittiğim için bir tık geniş. Farklı bir duruyor.
Hı hı.
Maşallahı duruyor.
Yapılı biraz.
Yapılı biraz aynen. Videolarımız bu kadardı. Yani En utanç duyduğum video bir bu. Bir de o dişimi çekerkenki video. Yani gerçekten değişik. Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Dur kulaklığı da çıkarayım bari. Şöyle koyalım. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Sizce bu izlediklerinizin arasında size göre en utanç verici video hangisiydi? Yani hepsi çok değişik. Utanç verici olan da büyük ihtimalle çoğunluk dersiniz ki o diş videosu dersiniz. Ve sizce saçlarım böyle böyle daha mı güzel? Bakın bakın böyle de bakın. Böyle de bakın. Bir dakika dur. Dur dur öyle yapamadım dur. Şöyle bakın bakın böyle güzel. Benim daha güzel yoksa uzun halim yani bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.